Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve alihi ve sahbihi ve men vala. Usul hadis, Mustalahul Ahadis kitabımızdan bugünkü dersimiz El-Babul Evvel El-Haber. Haber nedir? Ve fihi thelâfetu fusuli. Haber konusunda üç tane faslımız var. El faslul evvelu taksimil haberi bin nisbeti li usulihi ileyna ve fihi mebhasani. Haberin bize ulaşması yönüyle kısımlara ayrılması ki onda iki tane bahis, iki tane konu var. El faslu thani, ikinci fasıl, taksimatu haberil ahadi ve fihi mebhasani. Haberi ahadın taksimatı yani kısımlara ayrılması, onda da iki tane konu var. El faslu thalithu, üçüncü fasıl, haberul ahadil müştereki beynel makbuli vel merdudi. Makbul ve merdud arasında müşterek ahad haber ki onda da iki tane mebhas var. Üç faslımız var. Her bir fasılda iki tane mebhas konu var. El faslul evvel, birinci fasıl, taksimul haberi bin nisbeti li usulihi ileyna, bize ulaşması yönüyle haberin taksimi. Ve fihi mebhasani, iki tane konu var burada. El mebhasul evvelu el haberul mütevatir. Birinci konu mütevatir haber. El mebhasul thani haberul ahad, ahad haber. El faslul evvel taksimul haberi bin nisbeti li usulihi ileyna. Bize ulaşması yönüyle haberin taksimi. Temhid. Yenkasimul haberu bin nisbeti li usulihi ileyna ila kısmeyni. Bize ulaşması yönüyle haber iki kısma ayrılır. Birincisi, fe in kâne lehu turukun gayru mahsuratin bi'adedin muayyenin fehuvel mutevatiru. Eğer haber için belli bir sayıda sınırlandırılmamış kadar çok bize ulaşan yolu varsa o zaman ona mütevatir denilir. Ve in kâne lehu turukun mahsuretun bi'adedin muayyenin fehuvel ahadu. Belli bir sayıyla sınırlı bize ulaşması yönüyle belli bir bize nedir? Belli bir sayıyla sınırlıysa onun geliş yolları, o zaman ona haberi ahad denilir. Ve likullin minhuma aksamun ve tefasilu.
Bunların her birisi için bir takım kısım ve taksimatlar var. Seezkuruha ve ebsutuha inşaallahu teala bi mebhaseyni. Bunları ben zikredecek ve inşallah biraz da açacağım. Ebsutuha bast, biraz sermek, açmak demektir. Ve huma dedi ki iki fasılda bunu sana açıklayacağım dedi. Bunlardan birincisi el mebhasul evvelu el haberul mutevatiru. Evet, birinci konumuz mütevatir haber. Tarifuhu, tanımı, lügaten huve ismu failin müştakun minet tevaturi. Mutevatir kelimesi isim fail olup tevatür mastarından müştaktır. Ne demek tevatür? Ey tetabu'i. Arka arkaya birbirini takip etme. Tekulu tevaterel mataru ey tetaba'a nuzuluhu. Yağmur birbirini takip ederek yağmaya devam etti manasına. Tevatera. Bu lügattaki manası. Lügattaki manası tevatür, tetabu. İstilahta ise ma ravahu ahadun kesiratun tuhilul adetu tevatuehum alel kizbi. Adedin çok kimselerin rivayet ettiği hadistir. Öyle ki tuhilul adetu, adet muhal kılar, imkansız kılar. Tevatuehum, onların ittifak etmesini alel kizbi, yalan üzere. Yalan üzere ittifak etmeleri mümkün olmayacak kadar çok kimsenin rivayet ettiği hadistir. Mütevatir hadis. Yani 3-5 kişi olsa dersin ki bunlar ya gelin beraber anlaşalım da böyle böyle bir hadis uyduralım. Bu peygamberimizden gelmiş bir hadistir diyelim. Aslında böyle bir hadis olmadığı halde. Ama sayı arttıkça insan bu böyle bir anlaşmanın, böyle bir yanlış üzere, kötü üzere, kötülük üzere anlaşmanın imkansız olduğu kanaati oluşur. Şerhut tarif ve ma'na tarifi enel mutevatire huvel hadisu evil haberu lezî, mütevatir hadis veya haberdir ki yervihi fi kulli tabakatin min tabakati senedihi ruvatun kesirune. Senedinin her bir tabakasında, her bir kuşağında birçok raviler onu rivayet ederler. Öyle ki yahkumul aklu adeten bi istihaleti En yekuna ulaike ruvatu kad ittefakû ala ihtilâki hâzel haberi. İhtilak, icat etme, uydurma. Buradaki maksat uydurma. Bir haberi kendi yanımızdan uyduralım kendi yanından haber uydurma üzerinde ittifak etmelerini akıl muhal görür, imkansız görür. Tamam. Mütevatir hadis o hadistir ki her senedin her tabakasında, her kuşağında birçok kimseler vardır. Öyle ki akıl adeten onların anlaşıp da bir hadis uyduralım, bir hadis ihdas edelim üzerinde ittifak etmelerini muhal görür. Şurutuhu, mütevatir hadisin şartları. Yetebeyyenu min şerhi tarifi, bu tarifin şerhinden açığa çıkar ki enne tevatüre la yetehakkaku fil haberi illa bi şurutin erba'atin. Bir haberde tevatür ancak dört şartla gerçekleşir. Ve hiye onlar A, yani birincisi en yerviyehu adedun kesirun. Çok kimselerin o hadisi rivayet etmesi. Ve kad uhtulife fi ekallil kesreti ala akvalin. Bu çokluğun en az derecesi ne kadar olmalıdır? Bu konuda birden fazla görüş var. El muhtaru ennehu aşaretu eşhasin. Evet, tercihli görüşe göre en az 10 kişi olmalıdır. 10 kişiden az olmamalı. Bu arada 15, 20, 30 kişi de olabilir. B. En tucede hâzihil kesretu fi cemî'i tabakâtis senedi. Bu çokluğun senedin bütün tabakalarına mevcut olması. Yani mesela diyelim ki tebe-i tabiinde 20 kişiler, tabiine indikleri zaman sayı 9'a indi. Sahabeye indiklerinde sayı 5'e indi. Bu tevatür vasfını kaybetmiş oldu. Evet. Çünkü beriye doğru geldikçe çoğalması normaldir. Bir tane sahabe 5 kişiye bir hadis anlatır. O 5 kişi de gider her birisi 5'er kişiye anlatır. Ne yaptı? 25 kişi yetti tebe-i tabi'in tabakasında. Ama sahabe tabakasında bir kişi ise o ahad hadistir. Evet.
Üçüncü şartı en tuhilel adetu tevatu'ehum alel kizbi. Aklın onların yalan üzere anlaşmalarını muhal görmesi. En tuhile muhal görmesi, el adetu adetin tevatu'ehum onların ittifak etmesine, anlaşmasına alel kizbi. Dal. Dördüncüsü en yekuna mustenedu haberihim el hisse. Haberlerinin dayanağı bizzat duyu organları olmalı. Ya gözüyle gördüğünü söyleyecek, ya kulağıyla işittiğini söyleyecek, ya da doğru, gözüyle gördüğünü ya da kulağıyla işittiğini söyleyecek. Bana şunu şunu söyledi demesi gibi. Ben Resulullah Aleyhisselam şöyle şöyle yaparken gördüm. Resulullah Aleyhisselam şöyle şöyle söyledi, ben de işittim demek gibi. Kekavlihim semi'na ev ra'ayna ev lemesna ev nokta nokta nokta. Yani şöyle şöyle işittik, şöyle şöyle gördük, şöyle şöyle dokunduk, elle dokunmak falan gibi. Ya da diyelim ki biz burnumuzla Efendimiz Aleyhisselam'dan şu kokuyu kokladık. Yani misk kokusu sürmüştü, biz de kokladık falan gibi. Yani neticede koku da bir duyu organıdır ya. Ama in kana mustenedu haberihim el akle, eğer haberin dayanağı akıl ise, lems değil de ya da sema değil de ya da efendim rü'yet değil de akılla, aklen tahmin etmek ya da anlamak gibi ise, kel kavli bi hudusil alemi meselen, kel kavli bi hudusil alemi meselen. Mesela bir insanın alemin sonradan yaratılmış olduğunu aklıyla keşfetmesi gibi, fela yusammel haberu hine izin mütevatiren. Böylesi bir habere mütevatir denilmez. Anlaşıldı? Yani akılla anlaşılan bir habere mütevatir denilmez. Ya işitilen, ya efendim dokunulan, ya görülen olması lazım. Hükmuhu, mütevatir hadisin hükmü. El mütevatiru yufidul ilme daruriye. Mütevatir daruri ilim neticesi verir. Yani herhangi bir hüküm mütevatir hadisle sabit olmuşsa zarureten onunla amel edilir, onun hilafına davranılmaz.
Evet. Eyl ilmel yakiniyellezî, yakini bir ilim verir ki yuttarrul insanu ile tasdiki bihi tasdikan cazimen. Evet. İnsan ona mecbur edilir. Yattarru daha mı iyi olur arkadaşlar? Yattarru ileyhil insanu ile tasdiki bihi tasdikan cazimen. Zaruri bir şekilde, sanki yattarru orada daha uygundur. İnsanoğlu kesin, kat'i bir şekilde onu tasdik etmeye mecbur olur. Yani onun aksine bir şeyi düşünemez. Mesela kemen yuşahidul emre bi nefsihi. Bizzat kendisi bir şeyi gören insan gibi. Yani ben şu anda işte 5-6 kişinin şu sehpa üzerinde ders okumakta olduğunu gözlerimle gördüm mü? Tamam. O bende yakini bir bilgi oldu. Birisi dese ki ya işte onlar ders okumuyorlar da yemek yiyorlardı vesaire vesaire deseler ben inanmam. Niye? Çünkü gözlerimle gördüm bunun gibi. فَاِنَّهُ لَا يَتَرَدَّدُ ف۪ي تَصْدِيقِهِ. O haberin tasdikinde asla tereddüt etmez. فَكَذَٰلِكَ الْخَبَرُ الْمُتَوَاتِرُ. Gözüyle gören bir insan nasıl ki tereddüt etmiyorsa mütevatir hadiste öyledir haber. لِذَٰلِكَ كَانَ الْمُتَوَاتِرُ كُلُّهُ مَقْبُولًا وَلَا حَاجَةَ اِلَى الْبَحْثِ عَنْ أَحْوَالِ رُوَاتِهِ. Bu sebeple bütün mütevatir hadisler makbuldur. Onların ravilerinin ahvalini araştırmaya ihtiyaç yoktur. Niye? Çünkü çok insan rivayet etmiş. Şimdi aksamuhu, mütevatirin kısımları. Yenkasimul haberul mutevatiru ila kısmeyni huma lafziyyun ve ma'neviyyun. Mütevatir hadis de iki kısma ayrılır. Birisi lafzi, birisi manevi olan. El mutevatiru lafziyyu huve ma tevatere lafzuhu ve ma'nahu. Hem lafzı hem manası mütevatir olandır. Hem lafzı hem de manası mütevatir olandır. Mislu hadisi men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve mak'adehu minen nar. Kim benim üzerime kasten ve bilerek bir yalan uydurursa o cehennemdeki yerini hazırlasın.
Revahu bid'atun ve seb'une sahabiyen. Revahu bid'atun ve seb'une sahabiyen. Bid'a küsür demektir arkadaşlar, tamam mı? Yani neyif de vardır. Neyifun ve seb'une, bid'atun ve seb'une. Birden ona kadar ki herhangi bir küsür. Bazıları demişler ki işte bid'un birden ona kadardır. Neyifun üçten ona kadardır. Bazıları ikisi de müteradiftir demişlerdir. O detaylara çok girmeyelim. Yani kısacası 70 küsür sahabe bu hadisi rivayet etmiş. ثُمَّ اسْتَمَرَّتْ هَذِهِ الْكَثْرَةُ, bu çokluk devam etmiştir. Bel zâdet, daha da artmıştır. Çünkü sahabe kuşağında 70 kişi ise 70 kişinin her birisi 3 tane kişiye duyursa, sadece 3 kişiye duyursa bu 210 kişi eder mesela, değil mi? Eğer sadece 2 kişiye de duyursalar 140 kişi eder mesela. Fi baki tabakati senedi, senedin geri kalan kısmında, yani tabiinde biraz daha artar, tabi tabiinde biraz daha artar, böyle devam eder. B. El mutevatirul maneviyyu. İkincisi de manevi mütevatir. Nedir o? Huve ma tevatera ma'nahu dune lafzihi. Lafzı değil ama manası mütevatir olan. Mislu ahadisi raf'il yedeyni fi'd duai. Mesela duada elleri kaldırmayla ilgili hadis. Fakat verede anhu sallallahu aleyhi ve sellem nahu mi'eti hadisin. Bu konuda Efendimiz Aleyhisselam'dan 100 tane kadar hadis rivayet olmuş. Fakat verede varid olmuştur. Anhu Efendimiz Aleyhisselam'dan nahu mi'eti hadisin, 100 tane kadar hadis ki kullu hadisin minha fihi ennehu rafa'a yedeyhi fi'd-duai. Her birisinde de Efendimiz Aleyhisselam dua ederken ellerini kaldırdı ifadesi içinde geçmektedir. Lakinnaha fi kadaya muhtelifetin. Ancak farklı farklı konularda gelmiştir bu hadiseler. Ya da farklı farklı sorunlarda. Kadaya, kadiyenin çoğuludur. Kadiye, müşkil, sorun vesaire demektir. Yani bir defasında diyelim ki yağmur yağmamış, elini kaldırmış dua etmiş. Birisi aşırı yağmur yağmış, elini kaldırmış dua etmiş. Bir defasında diyelim ki işte gök gürlemiş, elini kaldırmış. Yağmur. Bir defasında aşırı bir fırtına olmuş, elini kaldırmış, dua etmiş falan. Fekullu kadiyetin minha lem tetevater. Her bir sorunun her birisi tek tek mütevatir derecesinde değil.
Ama hepsi birleştiği zaman mana itibariyle mütevatir olmaktadır. Evet. Ama vel kadrul müştereku beynaha ve huve raf'u inde duai tevatere bi itibari mecmu'i turuki. Fakat bu hadisler arasındaki ortak duruma gelince ki o da dua esnasında ellerin kaldırılmasıdır. Rivayetlerin hepsi itibarıyla mütevatir derecesine ulaşmıştır. Tevatere bi itibari mecmu'i turuki. Turuk tarikin çoğuludur, yollar demektir. Yani hadisin bize ulaştığı yollar itibarıyla hepsi birden yan yana getirildiği zaman tevatür derecesine ulaşmıştır. 100 tane hadis, bir tanesi tek başına mütevatir olmamış, birisini 3 tane sahabi, bir tanesini 5 tane sahabi, bir tanesini 2 tane sahabi, bir tanesini bir tane sahabi, sonra birkaç onun 2-3 katı diyelim ki tabi'in rivayet etmiş, sonra tabi'i tabi'in rivayet etmiş, daha fazla. Ama bir tanesi tek başına mütevatir derecesine ulaşmamış ama onları yan yana getirdiğimiz zaman hepsi birden mütevatir derecesine ulaşmış. Yani lafzı mütevatir olmazsa da o kaderi müşterek, hepsinin arasındaki ortak şey nedir? Efendimiz Aleyhisselam'ın dua ederken ellerini kaldırmış olmasıdır. Vücuduhu, peki mütevatir hadis var mıdır, yok mudur? Yucedu adedun la be'se bihi minel ahadithil mütevatireti. Mütevatir hadislerden kendisine beis görülmeyecek miktarda vardırlar. Mütevatir hadis kendisine beis görülmeyecek kadar, yani hatırı sayılır kadar var. Minha hadisul havdi, bir tanesi Efendimiz Aleyhisselam'ın Kevser havzı ile ilgili, yani hani der ya Efendimiz Aleyhisselam, ben havzumun başında olacağım, benim havzum şöyle şöyle güzeldir, onun kenarı bilmem zebercettendir, altı altındandır, onun kenarında gökteki yıldızlar misali taslar vardır. Ben ve sahabelerim o hadisin üzerine doğru gelen, yani nedir? Hadise doğru, havuza doğru gelenlere su ikram ederiz. Kevser ikram ederiz.
Ve hadisul meshi alel huffeyni, mesler üzerine meshetme ve hadisu raf'il yedeyni fi salati, namazda elleri kaldırma hadisi ve hadisu naddarallahu mra'en, naddarallahu mra'en, Allahu Teala yüzünü ağartsın diye başlayan hadis ve gayruha kesirun, bunun dışındaki hadisler de çoktur. Lakin lev nazarna ila adedi ahadithil ahadi levecedna ennel ahadithel mutevatirete qaliletun cidden bin nisbeti ileyha. Ama diyor biz ahad hadislere bakarsak mütevatir hadislerin ahad hadislere göre çok çok az olduğunu görürüz. Anlaşıldı? Yani haddi zatında mütevatir hadisler az değil, hatırı sayılır kadar mütevatir hadis var ama ahad ile karşılaştırıldığında gayet azdır. Eşherul musannafati fihi. Mütevatir hadisle ilgili yazılmış en meşhur eserler, kitaplar. لَقَدْ اِعْتَنَ الْعُلَمَاءُ بِجَمْعِ الْأَحَادِيثِ الْمُتَوَاتِرَةِ. Alimler mütevatir hadisleri toparlamaya itina göstermişlerdir, önemsemişlerdir. Ve ce'liha fi musannefin müstakillin. Müstakil kitapların içerisine koyma ve yani derleme. Niye? لِيَسْهُلَ عَلَى الطَّالِبِ الرُّجُوعُ اِلَيْهَا. Ta ki isteyen kimseye o hadislere müracaat etme daha kolay olsun diye. Femin tilkel musannafati, bu kitaplardandır. Üç tane örnek veriyor. Birincisi El Ezharul Mutenasire fil Ahbaril Mutevatire. Mütevatir haberler hakkında saçılmış çiçekler. Yani bir nevi hadisleri çiçeklere benzetmiş oluyor burada. Evet. Bu kiminmiş arkadaşlar? Li Suyuti'yi, İmam-ı Suyuti'nin yazmış olduğu bir kitap. El Ezharul Mutenasire fil Ahbaril Mutevatire. Ve huve murettebun alel ebvabi. Bu kitap bablara göre ayrılmıştır. Yani diyelim ki dua babı, namaz babı, cihat babı vesaire. İkincisi Katful Ezhar. Katful Ezhar. Çiçek toplama. Katf, çiçeği koparıp toplamak demektir. Yani derleme.
Bu da li Suyuti eyden, yine İmam-ı Suyuti'ndir. Ve huve telhisun lil kitab-ı sabiki, bir önceki El Ezharul Mutenasire kitabının hulasasıdır. Yani bir kısaltması, muhtasarıdır. Üçüncüsü Nazmul Mutenasiru fil hadisil mutevatiri. Nazmul Mutenasiri fil hadisil mutevatiri. Yukarısında da yine El Ezharul Mutenasire demişti değil mi? Saçılmış ibareler diyelim. Nazım minel hadisil mutevatiri, mutevatir hadislerden. Li Muhammed ibn Cafer'inil Kettani. Bunun da yazarı Muhammed bin Cafer el-Kettani'ymiş. Allah Celle Celaluhu onların ecrini, mükafatını bol bol versin ki o hadisleri bizim için cem etmişler. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed aleyhi ve sahbihi ve sellem. Estağfirullah.